Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün sizinle Vodafone'dan nasıl bedava internet çıkarılır onu göstereceğiz. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce Vodafone yanımda'ya giriş yapıyoruz. Şurada. Ya ben başka bir telefondan, e, kendi telefonumdan yani başkasına yapacağım. Çünkü ben kendi hakkımı kullandım. Şurada on beş gigabayt fırsatı diyor ya. Fırsatı gör diyoruz. on beş gigabayt çıkaracağız. Şu altta fırsatı kullan diyor. Ha, şifreyi kopyala diyoruz. Tamam. Şimdi bunu ben kendi telefonuma göndereceğim. WhatsApp'tan göndereyim. Şimdi bunu gönderdim arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu şifreyi kopyalayacağız. Şifreyi kopyala. Şifreyi kopyaladıktan sonra Trendyol hesabına giriyoruz. Şimdi buradan siparişlerim diyorum. Daha önce aldığım şeylerden en az elli T L tutarına bir ürün alıyoruz. İndirim kodu kısmını kopyaladığım şeyi yapıştırıyoruz. İndirimi uygula diyoruz. Zaten buradan gözüküyor Vodafone internet indirim kodu falan. Sepete onayla diyoruz. Sonra onaylıyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biliyorum bazılarınızın hiç yani banka kartı yok ya da kredi kartı falan kullanmıyorsunuzdur. Trendyol hesabınız falan yoktur. Onun için siz Instagram'dan, ben açıklama kısmında linkini yapıştıracağım Instagram'ın. Siz oradan benimle iletişime geçin. Bana kodunuzu atarsınız. Ben de size yaparım, yani ücretsiz bir şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda internetin gelmesini bekliyoruz. Ya bir beş dakikayı buluyor bazen. Oh, tamam, geldi arkadaşlar. Mesajda da görüyorsunuz değerli abonemiz Trendyol kampanyası kapsamında kazandığınız bilmem kaç tarihli kadar geçerli haftalık on beş gigabayt hediye internet hakkınız tamam, hattınıza tamamlanmıştır diyor. Yani arkadaşlar görüyorsunuz biraz geç geldi bu sefer ama normalde iki üç dakika içerisinde geliyor. Bu sefer bir on dakikayı buldu ama yine de geliyor. İsterseniz şuradan Vodafone yanımda'ya da girebiliriz. Zaten fırsatı kullandığımız için altta görüyorsunuz fırsatı kullan butonu artık var ama kullanılmıyor. Bir saniye.
Bu az önceki üç gigabaytımız. Ah, işte görüyorsunuz. on beş gigabayt hiç kullanılmamış. Başka da paket yok zaten. Video bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşıp kodunuzu atarsanız size yaparım. Zaten ayda bir oluyor. Yani farklı numaranız olursa da atabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.